Evet arkadaşlar. Yani ee, bu yani hiç korkunç bir oyun değil. Benim bir arkadaşım olmadığı için tek oynarım ama yani oynayabileceğiniz neredeyse en keyifli oyunlardan biri olan Repo'yu oynuyorum. Ananı sikeyim. Bence çok korkunç.
Hi. Okay.
Yani oynadım, denedim ve korkunç bir oyun. Ciddi ben hani korkuyorum amına koyayım tek oynarken yani böyle e, canavar saldırıyor. Evet, video bu kadar. Ses algılıyor falan. Yani korkunç bir oyun olduğu için startı bastı. Ya evet, yani çok aslında hiç korkunç bir oyun değil. Ananı götünden sikeyim orada.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Yani böyle hemen bunu alabiliriz mesela, beş yüz gold diyor. Bunu koy abi. dokuz bin gold yapıp buradan siktir olup gidecekmişiz. Konuşamıyorum ama yani. Bir de bu oynarken hani video çekiyoruz şimdi. Canavar geldiğinde konuşamama muhabbetimiz var. Konuşursak e, kötü şeyler yapabiliyor canavar bize. Ne oldu oğlum, yok hiçbir şey. Aa, ben konuşursam geliyordu bu piç. Neredesin? Ses gitti ya böyle. Bir anda görecekmişim gibi geliyor orospu çocuğunu. O yüzden çok geliyor insanı ya. Çok korkuyorum, bir saniye. Evet, video bu kadar. Ee, görüşürüz, Allah'a emanet. Ben bu bölümü yapıp siktir olup gitmek istiyorum ya. <laughs> Ben parama bakıyorum. Benim yolumdayım. Allah rızası için bana dokunmayın. Çoluğum çocuğum var. Bir saniye. Bu ne? Aa, maymun. Buna çarparsak bu orospu çocukluğu yapıyor. Vuruyor, kırıyor kendini. O yüzden bunu buraya bırakıyorum. Sakince. Heh, mis. dokuz yüz dolar daha eklendi. Ben bu oyundan hiç korkmadım, belirteyim sizlere. Ananı sikeyim. Hani oğlum, arkamdan bir şey geliyor. Ananı bacını sikeyim. Oo, oo. Yani hiç korkunç bir oyun değil. Ben hiç korkmuyorum da. Korkan düşünsün. Anneni sikeyim. Ananı götünden sikeyim orada. Orada. <gasps> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oha, hadi git git, gelecek. Gelecek, ses yapma. Hadi bas bas bas. Bas. Hadi çabuk çabuk. Çabuk. Hadi gelecek. Bas git bas git bas git bas git bas git. Oh. Oh. Ben de oynamak istemiyorum bu oyunu. Her neyse. Yani arkadaşlar umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ciddi anlamda çok emek gösteriyorum. Yani bir sonraki video için de bana motive olur. Kendiniz, sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın.